Merhaba. Bugün radarımızda Birleşik Krallık Nitelikli Çalışan Vizesi var. Yani şu meşhur Skilled Worker vizesi.
Evet.
Eğer orada çalışmayı düşünüyorsanız bu vize süreci biraz karışık gelebilir başta.
Biraz, evet.
Elimizdeki resmi kaynaklara baktık, detaylıca inceledik ve sizin için bu sürecin en kritik noktalarını, hani bilmeniz gerekenleri basit bir dille anlatmaya çalışacağız. Hazırsanız dalalım mı konuya?
Dalalım tabii. Şöyle başlayalım isterseniz. Bu vize Birleşik Krallık'ta İçişleri Bakanlığı'nın yani Home Office'in onayladığı bir işverenden belirlenmiş uygun mesleklerden birinde bir iş teklifi aldıysanız başvuracağınız ana yol. Yani eski Tier 2 vizesi vardı ya, onun yerine geçti diyebiliriz aslında. Temelde 3 sac ayağı var gibi düşünün.
Nedir onlar?
Birincisi, onaylı bir işverenle çalışacak olmanız. İkincisi, yapacağınız işin uygun meslekler listesinde olması. Üçüncüsü de o iş için belirlenen minimum maaş seviyesini tutturmanız.
Anladım.
Tabii bir de İngilizce yeterliliği şartı var, onu da unutmamak lazım.
Tamam. Onaylı işveren, uygun iş, maaş ve dil. Peki başvuru süreci nasıl işliyor pratikte? Online mi yapılıyor, zor mu?
Başvurular tamamen online, internet üzerinden yapılıyor. Kimliğinizi doğrulamanız gerekiyor ama bunu ya pasaportunuzla UK Immigration ID Check diye bir mobil uygulama var, onu kullanarak yapıyorsunuz.
Nasıl oluyor?
Veya bir vize başvuru merkezine gidip parmak izi ve fotoğraf veriyorsunuz. Bu biraz nereden başvurduğunuza bağlı değişiyor.
Anladım. Ama tüm sürecin hani kilidi diyebileceğimiz şey, işverenin size vereceği sponsorluk sertifikası. Yani COS deniyor buna. Certificate of Sponsorship.
COS, evet, duymuştum bunu. Bu aslında size özel bir referans numarası gibi, işvereninizin size sponsor olduğunu kanıtlıyor. O numara olmadan başvuruyu tamamlayamıyorsunuz.
Bu COS belgesi olmazsa olmaz yani. Peki diyelim başvuruyu yaptık, COS numaramız da var. Ne kadar bekliyoruz sonucu?
Genellikle eğer Birleşik Krallık dışından başvuruyorsanız 3 hafta gibi bir sürede sonuçlanıyor.
3 hafta. Fena değil.
Ama eğer ülke içinden, mesela başka bir vizeden geçiş yapıyorsanız veya vizenizi uzatıyorsanız o zaman 8 haftayı bulabiliyor.
İçeriden daha uzun sürüyor demek. Peki belgeler, yanımızda ne olmalı başvuru yaparken?
En temelleri, tabii ki COS referans numaranız, geçerli bir pasaportunuz, İngilizce yeterliliğinizi gösteren belge.
O ne seviyede olmalı?
Genelde B1 seviyesi isteniyor. Yani günlük konuşmaları anlayıp temel konularda kendinizi ifade edebilme düzeyi.
Tamam.
Sonra iş unvanınız, yıllık maaşınız ne olacak, işinizin resmi meslek kodu, bunlar gibi iş detayları lazım.
Anladım.
Ekstra bir şey isterler mi duruma göre?
İsteyebilirler, evet. Mesela hesabınızda yeterli para olduğunu göstermeniz gerekebilir, banka dökümü gibi. Veya bazı meslekler için, özellikle sağlık, eğitim gibi alanlarda çalışacaksanız adli sicil kaydı isteyebiliyorlar.
Geldik en can alıcı konulardan birine. Maliyetler. Bu da önemli bir başlık, değil mi? Sadece başvuru parasıyla bitmiyordur herhalde.
Maalesef, keşke bitse. Başvuru ücreti var tabii. Ne kadar kalacağınıza ve nereden başvurduğunuza göre değişiyor. Yaklaşık 770 sterlin ile 1750 sterlin arasında diyebiliriz.
Ciddi bir aralık var.
Evet ama asıl hani bütçeyi zorlayabilecek kalemlerden biri yıllık sağlık ek ücreti. Immigration Health Surcharge deniyor buna.
Evet, IHS. O ne kadar?
Bu genelde yıllık 1035 sterlin civarında. Yani kalacağınız her yıl için bunu ödemeniz gerekiyor.
Vay canına. Yıllık 1035 sterlin sadece sağlık sistemi için. Bu gerçekten önemli bir meblağ. Başka masraf var mı?
Var, evet. Bir de Birleşik Krallık'ta hani ilk geldiğinizde kendinizi geçindirecek kadar paranız olduğunu göstermeniz lazım. Kenarda bir birikiminiz olmalı.
Ne kadar mesela?
Genellikle en az 1270 sterlin olması bekleniyor hesabınızda. Tabii bazı durumlarda istisnalar var. Mesela işvereniniz ilk ay masraflarınızı karşılayacağını belirtirse veya bir süredir zaten Birleşik Krallık'taysanız bu gerekmeyebilir.
Anladım. Peki aile üyeleri geliyorsa?
Onlar için de ek birikim göstermeniz şart. Her bir aile üyesi için ayrı ayrı belirli bir miktar daha göstermeniz gerekiyor.
Bu maliyetleri alt alta koyunca maaş konusu daha da bir kritikleşiyor sanki. Hep çok mu yüksek bir maaş almak lazım bu vize için yoksa?
İşte burası çok kritik ve çoğu zaman yanlış anlaşılabiliyor. Genel kural şu: yıllık en az 38.700 sterlin kazanmanız gerekiyor. Ya da o mesleğin Birleşik Krallık'taki ortalama maaşı, yani going rate denilen şey, hangisi daha yüksekse onu karşılamanız lazım. Bu genel kural.
38.700 sterlin veya ortalama maaş, evet.
Ama işin ilginçleştiği yer burası. Herkesin bu rakama ulaşması şart değil. Bir takım istisnalar var.
Ne gibi mesela?
Mesela eğer yapacağınız iş özel olarak belirlenmiş göçmenlik maaş listesindeyse, Immigration Salary List veya 26 yaşın altındaysanız, yeni mezunsanız, belirli bilim, teknoloji, mühendislik, matematik, STEM alanlarında doktora yaptıysanız ya da doktora sonrası araştırmacıysanız bu durumlarda daha düşük maaş eşikleriyle, mesela 30.960 gibi vize almanız mümkün olabiliyor.
O, bu önemli bir fark.
Kesinlikle. Ayrıca sağlık ve eğitim çalışanları için de ulusal maaş skalalarına dayalı yine farklı, genellikle daha düşük kurallar geçerli.
Peki eski başvurular, yani Nisan 2024'ten önce CoS alanlar?
Çok güzel bir nokta. Evet, onlar için de bir geçiş süreci var. Özellikle 4 Nisan 2024'ten önce İlk CO'sunu almış olanlar eğer vize uzatma, işveren değiştirme gibi bir başvuru yapıyorlarsa onlar için daha da düşük, mesela 29 bin euro gibi maaş eşikleri uygulanabiliyor hala. Yani sadece o yüksek genel rakama takılıp kalmamak lazım. Kendi durumunuza özel koşulları mutlaka araştırmak gerekiyor.
Bu istisnalar gerçekten hayat kurtarıcı olabilir birçok kişi için. Peki diyelim ki vizeyi aldık, her şey yolunda geldik Birleşik Krallığa. Hayat nasıl devam ediyor? Sadece bize sponsor olan işte mi çalışabiliyoruz?
Şöyle, sponsor olunan ana işinizde tabii ki çalışıyorsunuz, fazla mesai de yapabilirsiniz. Onun dışında haftada 20 saate kadar ek bir işte de çalışabilirsiniz veya kendi işinizi yapabilirsiniz yine haftada 20 saate kadar ama burada bir şart var.
Evet.
Bu ek işin de yine uygun bir meslek kodunda olması veya ana işinizle aynı seviyede olması gerekiyor genellikle.
Anladım. 20 saat sınırı var yani ek iş için.
Evet, eğer 20 saatten fazla ek iş yapmak isterseniz veya asıl işvereniniz değişirse ya da yaptığınız işin meslek kodu değişirse o zaman durup vizenizi güncellemeniz lazım. Yani yeni bir başvuru yapmanız gerekiyor.
Dikkat etmek lazım buna, yoksa vize kurallarını ihlal etmiş oluruz.
Aynen öyle, çok dikkatli olmak lazım.
Peki ya aile? Eşimiz, çocuklarımız bizimle gelebiliyor mu bu vizeyle?
Evet, eşiniz ve 18 yaş altı çocuklarınız size bağımlı olarak katılabiliyorlar. Ama onlar da ayrı ayrı başvuru yapmak zorundalar. Kendi başvuru ücretlerini ödüyorlar, sağlık ücretini ödüyorlar ve onlar için de yeterli birikim olduğunu göstermeniz gerekiyor.
Herkes için ayrı süreç yani.
Evet. Yalnız burada küçük ama önemli bir not var. Mart 2024'ten itibaren özellikle bakım sektörü çalışanları, yani care worker veya senior care worker pozisyonlarındakilerin aile üyelerini getirmelerine bazı kısıtlamalar getirildi. Yani bu pozisyonlardaysanız ailenizi getiremiyorsunuz artık maalesef. Bu detayı kontrol etmek çok önemli başvuru yapmadan önce.
Bu önemli bir değişiklikmiş, evet. Peki bu vizeyle yapamayacağımız şeyler neler? Mesela sosyal yardım alabiliyor muyuz?
Genellikle hayır. Bu vizeyle çoğu sosyal yardımdan, public funds ve devlet emekliliğinden faydalanamıyorsunuz ve dediğim gibi vizenizi güncellemeden öyle kafanıza göre iş veya işveren değiştiremiyorsunuz.
Anlaşıldı. Özetlersek, nitelikli çalışan vizesi, Birleşik Krallık kapılarını açan önemli bir anahtar ama
Ama detaylı bir hazırlık, kuralları iyi anlama ve doğru belgeleri toplama gerektiriyor.
Özellikle o maaş eşikleri, genel kural ve bir sürü istisnası.
Onlar gerçekten dikkat edilmesi gereken noktalar.
Kesinlikle. Ve belki de en önemlisi şunu akılda tutmak, bu kurallar sabit değil, sürekli güncelleniyor. İşte Nisan 2024'te maaş eşiklerinin ciddi şekilde arttırılması gibi.
Evet, büyük bir değişiklik de o.
Aynen. Bu yüzden sadece başvuru yaparken değil, vizeyi aldıktan sonra da bu güncellemeleri takip etmek, hani kuralların ne yöne gittiğini bilmek ve olası değişikliklere karşı hazırlıklı olmak, belki de en kritik nokta bu, ne dersiniz?
Üzerinde düşünmeye değer bence.